Arkadaşlar merhaba. E, dolaşım sisteminin ilk e, histoloji laboratuvarını anlatacağım. E, bu, bugün e, art, damarları inceleyeceğiz. Damarları çeşitli e, yapılarına. Elastik arteri, e, müsküler arter, orta çaplı ven, e, küçük arter ve e, eş değeri, eş şeyi olan veni, e, arteriyol ve eşleniği venülü ve kalbi inceleyeceğiz. E, elastik arterler e, genel olarak damarların e, üç tabakalı yapısı e, vardır. E, bunu, bu özelliği taşırlar. Bu, bu tabakaları tunica intima, tunica media ve tunica adventitia'dır. Bunları göreceğiz. Damarların lümeni şu ortadaki boşluk kısmı içten dışarıya doğru üç tabakalanma gösteriyor. Ee, burada bakın tunica intima, tunica media ve tunica adventitia tabakası bulunuyor. Bu elastik arter arkadaşlar. Elastik arterler e, kanı e, vücuda pompalayan, e, kanı vücuda kalpten pompalayan, işte iletimini sağlayan e, arterlerdir. En büyük çapta olan arterler bunlar. E, bu tabakalanmayı net bir şekilde görüyoruz o yüzden. İçten dışa doğru dedik, intima, media ve adventitia tabakaları bulunuyor. E, lümene bakın en yakın kısımdaki e, kısım e, bu intima tabakası de, var dedik. Bu intima tabakası endotel ve subendotelyal tabakadan oluşuyor. Endotel lümene en yakın kısımdaki e, tek katlı yassı epitel hücrelerinden e, oluşur. Yani bu tek katlı yassı epitelin bu damar duvarındaki e, içindeki e, özelleşmiş ismine endotel deniyor. Yani bildiğiniz tek katlı yassı epitel bu aslında. Bunun altında subendotelyal tabaka var. Bu tunica intima'nın e, ikinci kısmı. Subendotelyal tabaka neden oluşuyor? Şurada daha iyi görülüyor. E, burada kollajen lifler, elastik lifler ve düz kas hücrelerinden oluşmaktadır burası. Burada tek tek ayır, ayırt edilerek gö- görülemiyor ama endotel hücrelerinin şurada çekirdeklerini görebiliyorsunuz. Şu alttaki daha soluk olan kısımda subendotelyal tabaka. Tunica media tabakası şurası. E, bu e, elastik arterlerin en kalın kısmı arkadaşlar. E, bu elastik arterler e, böyle e, konsantrik hale gelmiş e, elastik liflerin yoğunlukla bulunduğu e, bölüm. Bakın şurada bu Van Gieson-Verhoeff'la boyanmış olan kısımda e, şurada siyah şekil, siyahla görülen böyle membran membran yılan gibi bir yapı oluşturmuş. Bunlar konsantrik elastik lifler böyle sıkıca paketlenip bir araya gelmişler. Bunların aralarında e, işte kollajen lifler ve düz kaslar da bulunuyor.
E, sonrakinde daha rahat görebiliriz. E, şurada bakalım. E, şunlar elastik lifler dedik. Siyah olanlar bu tarafta. E, bu tarafta da daha böyle şeffaf görünen şu yapılar arkadaşlar. İmleçle gösteriyorum. E, aralarında kolajen lifler var. Şurada pembeyle boyanmış, şurada ise maviyle boyanmış olan e, yapılar kolajen lifler. E, düz kaslar bulunuyor dedik. Bir de bakın şurada düz kas hücrelerini daha net görüyoruz çekirdekleriyle birlikte. Şurada da e, pembe içinde uzun mor çekirdekleri olan şunlar e, düz kasla, düz kasları oluşturmaktadır. Bu e, elastik e, şeyde e, elastik arterde tunika media tabakası en kalın tabaka. Bunun dışında tunika adventitia tabakası bulunuyor. E, medyanın yaklaşık yarısı kadar falan kalınlıkta. E, kolajen liflerin ağırlıkta bulunduğu bir tabaka burası. Bakın şu mavi olarak gördüğümüz yapıların hepsi e, kolajen lifler arkadaşlar. Bu arterler çok e, büyük arterler, damarlar olduğu için kendi duvarının da beslenmeye ihtiyacı var. Nasıl beslenecek? O yüzden bu en dışındaki e, küçük damarcıklar var burada. Vazovazorum denilen küçük damarlar var. Bu damarı besleyen damarlar olarak düşünebiliriz bunları. Daha sonra müsküler arterler. Bunlar elastik arterlerden bir tık daha e, küçük olan arterler. E, bu, bu da yine üç tabaka, üç yap, tabakayı e, barındırıyor. İçinde ilave olarak e, membran elastika interna ve eksterna tabakaları bulunuyor. Bu iki tabaka bizim için çok önemli. Elastik arterden genelde bir histolojik olarak baktığınızda e, ayırt etmekte biraz zorlanabiliyorsunuz. Benzer tabakalanma, benzer aşağı yukarı büyüklük. Ama bu membran elastika interna ve eksterna müsküler arterde e, ayırt edici arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde bu müsküler arterdir diyebilirsiniz. Bakın burada üç tabakalı, üç e, tabakayı görüyoruz. Lümene bakan ilk kısımdaki tunika intima, daha sonra tunika media ve tunika adventitia tabakası bulunuyor. Bunda e, tunika adventitia tabakası, yani burada e, devamı olmadığı için tam görünmüyor ama e, teorik olarak bilin medya ile yaklaşık eşit kalınlıkta. Hani e, elastik arterde e, medya tabakası daha kalın demiştik. Yakından bakalım. Burada bakın endotel e, yine lümenin, lümeni döşeyen e, iç, en iç kısımda tek katlı yassı epitel olan endoteli görmekteyiz burada. Hemen altında membrana elastica interna dediğimiz tabakayı görüyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Bu e, demin aslında e, gösterdiğimiz elastik liflerden e, çok da farklı değil ama burada daha konsantrik ve daha kalın bir tabaka oluşturarak elastik lifler böyle bir araya gelerek bir membran oluşturmuş.
Hemen endotelin altında bu yapıyı görüyoruz. E, e, müsküler arterin e, şeyde bu medya tabakasını e, esas olarak düz kas hücreleri oluşturuyor. Bakın daha yoğun e, pembe düz kas hücrelerinin bulunduğunu görüyoruz. Tabii yine arada elastik lifler e, şuralarda gördüğünüz gibi ve mavi olan kolajen lifler de bulunmakta. E, en medya tabakasını adventisya'dan ayıran şurada hemen yine altında membrana elastica externa tabakasını görmekteyiz. Şu şeffaf olan e, kısım. Bu e, membrana elastica interna ile aynı yapıda bir, e, bir özellik gösteriyor. Daha ince sadece. En dışında da e, şey tunica adventitia tabakası bulunuyor. Tunica adventitia tabakası da burada yine kolajen liflerden oluşan bir tabaka e, ve e, çevre bağ dokusuyla devamlılık gösteriyor. Bunlara, bunların eşdeğeri olan ven orta çaplı ven arkadaşlar. E, venlerin şöyle bir özelliği var. E, duvarları daha ince, e, lümenleri daha geniş e, eşdeğeri olan arterlere göre. E, lümenleri daha e, nasıl diyeyim, e, düzgün değil, daha girintili çıkıntılı e, bir yapısı var. E, adventisyası da e, medyaya göre daha e, gelişmiş oluyor, daha geniş oluyor. Bu küçük arter ve eşdeğeri olan ven, arteriyoller ve venüller e, organların içerisinde bulunuyor. Yani en küçük, daha küçük damarlar artık hani elastik dedik, müsküler, daha sonra küçük arter, onun da küçüğü arteriyoller ve daha sonra kapillerlere açılıyor. Bu küçük arterler, e, venler, arteriyoller, venüller daha çok o yüzden organların içerisinde artık küçük e, yapılar. E, biz burada submandibüler e, bezin içerisinde gösterdik size. Şurada bir küçük arteri görüyoruz. Şurada da eşdeğeri olan küçük ven var. Bakın burada küçük arterin lümeni düzgün, e, duvarı kalın ve e, sıkıca paketlenmiş e, medya tabakası kalın, düz kas hücrelerini yoğun görüyorsunuz. E, burada daha bakın çok az bir e, şey var, düz kas tabakası. E, lümeni daha, yani çapına göre lümeni daha geniş duvarına göre. E, bu şekilde. Yani bu e, küçük arter, arteriyol ve bu buradaki kas tabakası, e, bu arterlerdeki kas tabakası damarı tahmin ettiğiniz gibi damar küçüldükçe e, bu tabakalanma da azalarak ilerliyor. Daha yakından bakalım. Bu küçük arterler yaklaşık olarak böyle müsküler arterlere biraz benzer özellik gösteriyor. Bunda da yine tunica intima media ve adventitia tabakası bulunuyor. E, bu e, tunica intima'da işte lümende yine endoteli görüyorsunuz. Şurada tek katlı yassı epitel e, olan endoteli görüyoruz. Hemen altında bakın şurada kıvrık kıvrık membrana elastica interna tabakası bulunuyor küçük arterlerde. E, böyle sıkıca paketlenmiş e, düz kas e, sıralı tabakasını görüyoruz şurada medyada.
E, ve en dışında da tunika adventitia tabakası bulunuyor. Bunda da yine adventitia e, yaklaşık e, şey kadar, medya kadar kalın ve çevre bağ dokusuyla devamlılık gösteriyor. Eşdeğeri olan vene bakıyoruz. Bakın tunika medyası oldukça ince, e, lümeni böyle düzensiz. Çünkü e, diğerin kadar kas kuvveti yok. Yani o yüzden böyle büzüşüyor, öyle düşünebilirsiniz. E, ve en dışında da adventisyası var. Venlerin dedik nedir? Adventitia tabakaları medyalara göre daha geniş arkadaşlar. E, arteriyol ve venüller artık iyice küçüldük. Bu arteriyoller kapillerlere açılan en küçük arterler. E, şurada e, lümenden, lümenin dışında e, yine tabii ki endoteli de var bunun ve şurada e, etrafında iki üç kat sıralı düz kas tabakasını görmekteyiz ve en dışında da adventisyası bulunuyor. Eş değeri olan venüle baktığımızda bakın endotelini görüyoruz ama kas tabakası çok ince. Şurada bu birazcık daha büyük bir venül olduğu için böyle tek sıralı gibi bir kas tabakası bulunuyor. Adventisyası daha geniş bunların. Bu şekilde devamlılık gösteriyorlar arkadaşlar. Kalp nedir? Kalp kanı e, vücuda pompalayan, böyle içi boş, e, büyük e, duvarı olan, yani kalın bir kas tabakası olan e, organdır. E, bunun tabakaları var, içten dışa doğru endokard, miyokard e, ve epikard diye tabakalardan oluşmaktadır. Burada Purkinje lifleri dediğimiz özel lifleri de göreceğiz. Bakın içten dışa doğru endokardiyum, miyokardiyum e, ve epikardiyumu e, göreceğiz. <clears throat> Endokard e, nedir? E, en içteki yapı e, atriumların ve ventriküllerin içini döşeyen e, böyle zar gibi ince, e, sıkı sıkı bir bağ dokusu yapısında. E, bu neyden oluşuyor? Endotel, altında subendotelyal tabaka ve subendokardiyal tabakadan oluşmaktadır. E, endoteli yine tek katlı yassı epiteli var. Bu subendotelyal tabakada kollajen lifler, elastik lifler e, ve düz kas hücreleri bulunabiliyor. E, subendokardiyal tabakada ne bulunuyor? Damarlar, sinirler e, ve e, bu kalbin ileti sistemini oluşturan özelleşmiş yapı olan, özelleşmiş hücreler olan daha doğrusu lifler, Purkinje lifleri görülüyor. Bakın şuradaki e, hücre tabakası Purkinje lifleri. Yani şunların her biri, bak şurada çekirdeği görüyor. Şu bir Purkinje, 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 böyle bir arada Purkinje liflerini görmektesiniz. Bu endokardiyum tabakasıydı. Neydi? Endotel, subendotelyal tabaka ve subendokardiyal tabaka. Endokard kısmını oluşturuyor. Miyokard kısmı var, yani kas kısmı. Ee, bu e, tahmin edersiniz ki atriumlar daha böyle küçük ve zayıf yapılar, ventriküller daha geniş ve kuvvetli kan pompalıyor. O yüzden atriumlarda bu e, miyokard kısmı daha ince, kas kısmı, e, ventriküllerde daha kalın bir miyokard tabakası göreceksiniz.
Ee, yakından bakalım bu kaslara. Ee, kalp kası e, doku komitesinde de görmüştünüz. Kalp kası şöyle dallanmalar, e, çatallanmalar gösteren ve enine çizgilenmeler gösteren bir yapı. Ve bu neydi? E, bu kasların, kas liflerinin birbirine bağlandığı yerlerde iletinin e, sağlanması için özelleşmiş yapılar vardı. Bunların özel bir ismi var. Discus intercalaris bunlar. Bu miyokardın e, dışında da kalbi e, saran, en dışından saran perikard denilen bir yapı var arkadaşlar. Bu perikard e, iç ve dış e, iki e, seröz ve e, fibröz perikard diye ikiye ayrılıyor. Şimdi biz bu en dıştaki fibröz perikardı görmüyoruz. Böyle en dışındaki daha sıkı, e, sert bir yapı. E, epikard ise bu en içteki e, seröz perikardın e, visceral yaprağıdır. Yani visceral ve parietal diye ikiye ayrılıyor. Visceral demek organ, organa yakın olan, parietal dıştaki. E, bu içteki e, perik, perikardın, seröz perikardın adı epikardiyum arkadaşlar. Bunu e, şurada görüyorsunuz. Buna e, en dışında böyle sinir paketleri görebilirsiniz yer yer. Ve dıştan mezotel denilen o yapıyla devam etmektedir. Bu kadar. Sormak istediğinizde tekrar etmek istediğim, etmemi istediğiniz bir yer var mı?
Tam şu arterle venin olduğu <clears throat> slide vardı ya, orada arter sürekli venden büyük mü oluyor?
Arteriyol mü? Yoksa küçük arter mi?
Yok.
Şu mu?
Ee,
Bir dakika, şu diyorsun galiba. Şu.
evet.
Yok, yani e, tam olarak eşdeğeri denk gelmemiş olabilir. E, yani e, her zaman büyüktür diye bir şey diyemeyiz. Şimdi bu sonuçta bir devamlılık gösteren bir şey. Şöyle büyük, yavaş yavaş küçülen bir yapı değil mi? Yani e, şunu şurasına denk gelmiştir belki, onun e, biraz daha burasına gibi. Her zaman arter venden büyüktür diyemeyiz. Ama şöyle bir şey diyebiliriz. Eş değeri olan arter ve eş değeri olan aynı, aynı kalınlıktaki, aynı büyük fonksiyondaki venin, e, venin lümeni daha geniştir, duvarı daha incedir. Arterin duvarı yani medyası falan daha kalındır. E, o kas tabakası daha kalındır. E, lümeni daha küçüktür çapına göre. Bunu net diyebiliriz. Bir de ne diyebiliriz? E, venlerin adventisyası çok geniş, daha geniştir medyasına göre. Tamam. Buradan soru var mı sizce?
Escape'e basın klavyeden. E S C.
Heh?
E S C basın klavyeden.
E S C.
Orada şey
Yok mu? Tamam. Başka?
Şimdi yani şimdi bir tane
Ha, geldi mi? Mor.
Zaten şey yapacak.
Arteriyol ve venülü bir daha anlatabilir misiniz? Anlatalım. Hı, dur, şey yapacaktık. Hmm.
Arteriyol, venül. Ee, şurada arteriyol ve venülleri görüyoruz. Bu arteriyoller kapillerlere açılan en küçük arterlerdir dedik. Ee, bakın arterler şurada e, artık iyice küçüldü. E, endoteli var en içte. iki üç sıralı dışında düz kas tabakası bulunuyor. E, lümeni düzgün. E, düz kas tabakası az da olsa belirgin arkadaşlar. Bakın venülle nasıl kıyaslıyoruz? Venülün şekli daha düzensiz, iç kısmı lümenleri çapına göre daha geniş. Ee, yine endotelini görüyoruz ama kas tabakası artık e, belirgin değil. Yani şurada belki bir sıralı, şurada belki iki sıralı bir tabaka var. Çok az belirgin. Yani diğeriyle farkı anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Adventisyaları daha geniş. Şimdi adventisya biraz böyle çevresi de bağ dokusu olduğu için çok belirgin ayırt edilmiyor ama adventisyaları medyasına göre daha geniş venülleri. Arteriyollerin böyle şekli daha düzgün. E, kas tabakası biraz daha belirgin. Venüllerin kas tabakası yani medyası ince arkadaşlar. Tamam. Tamam herhalde. Bir tane daha mı? Teşekkürler hocam. Hocam endokard tabakasında müsküloelastik tabakadan bahsetmiştik.
Soru değilmiş.
Anlayan var mı? Hocam endokard
Yani tekrar etmenizi istiyorlar.
endokard. Tamam, endokardı anlatalım.
Subendokarttan önce ya da sonra muskuloelastik tabakada.
Ha, subendokardiyal tabakada var dedik. Onu mu? Tamam. Kalp dedik, endokard, miyokard ve e, epikarttan oluşuyor. Şimdi endokarda yakından bakalım. Bakın en iç kısmında, yani bu boşlukları döşeyen kısım endotel var dedik. Onun altında şurada subendotelyal tabaka var. E, bu subendotelyal tabaka neden oluşuyor dedik? Kollajen lifler var, elastik lifler var, düz kas hücreleri var dedik. Ondan sonra subendokardiyal tabaka var bunun altında. Bu subendokardiyal tabakada kalbin ileti sistemini oluşturan özelleşmiş yapıları, işte damarları, sinirleri de görmekteyiz. Bu özelleşmiş ileti sistemi yapılarının ismi nedir? Purkinje lifleri. Bunlar aslında hücre, yani hücreler lif diye adlandırılıyor biliyorsunuz bu e, kaslarda. O özelleşmiş e, hücreler bunlar. Şurada bakın Purkinje hücrelerini görmekteyiz. Burası endokardiyum tabakası. Endotel, subendotelyal tabaka ve subendokardiyal tabakadan oluşmakta. Üç tabakası var. Ondan sonra e, şey kısmı var. Miyokardiyum kısmı var. Başka yok herhalde.
Tamam, teşekkürler. Stop share miydi?
Stop share. And sağ
Evet.
And meeting for all.